<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. 24 saat boyunca Mete kaya gelin videolarını izleyeceğiz. Pes ettiğim yerde bırakırım. Nereye kadar dayanabilirsem işte. Ya amına komik komik dediniz. Çok mu komikten bakacağız, göreceğiz. Evet, yemek 7. soruya ben? geçiyorum. Oğlum, ne yapıyorsun sen? Acıktım mu? Ya herkese dağıt ya da kaldır onu. Allah şunu, şu tipte herkese dağıtacak bir tip Ona var mı? Ama çok kişi var, yetmez ki. Kaldır o zaman. Hadi kaldır. Devam ediyoruz bir süre sonra. Evet evet bu çayda çikolatayı alacağım. Öpmenim ne yapıyorsunuz burada? Kantinden kendime bir şeyler aldım. Hmm. O zaman ya herkes olun ya da hiç olmayın. Hmm. Bizde de bizde de bizde de bizde de bizde de var ki? Kanka şaka mı yapıyorsun? Bugün işte. Nerede hediyem? Ne hediyesi ya? Bir dakika. <gülüyor> Unuttunuz <laughs> mu? Yani bana iPhone 14 Pro Max almadınız mı? Hepiniz para toplayın. <gülüyor> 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 Bu ayakkabı nasıl? Söyle bakayım kaç kuruş? %50 indirim var, 1200 falan. Kötü! Baba çok istiyorum ama lütfen olmaz, ya. Olmaz olmaz. Baba yani. vallahi başka bir şey istemeyeceğim. Olmaz olmaz. Ya benimkiler eskidi artık. An oğlum tamam, tamam. olmaz. <gülüyor> ayakkabı. <gülüyor> Hayır. Ben varım dolu. Pardon baba. <laughs> ayakkabı. Tamam baba yarısını ben ödeyeyim yeter ki al ya. Aa, oğlum senin paran zaten benim param. Almıyorum <gülüyor> bitmiştir. <gülüyor> çok mantıklı bir şey sevdi. Onun parası yine mi parası? Tamam hadi tamam gel. Bir gidip görelim. Günlerdir yalvardın heves mi kaldı? İyi iyi gelmez sen gelme. Dur bekle geldim. Bugün her şey Allah çok Allah normal. Selamun aleyküm kan. Su su. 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 Ya ne yapıyorsun gerizekalı. Gerize aç şu camı. Açmayacağım. Lan aç. Açmayacağım. Kavga kavga. bilek Oo ne haber ya? Kardeşim gelsene. Kanka, durdur 2 dur, dakikaya geliyorum. Gel gel bura çok süti. doğal doğada. Ahmet abi bana her zaman kinler. Karışık da sayınlar. Lan bir çekilin oğlum ya. Allah Allah. Of of. Ya amına ya yeter ya. Kaç al dakika olmuştu? 3 dakika olmuş. Hadi, <laughs> çok sıcak çok iyi Hadi hadi okula Görüşürüz anne Cık, Efekan ay. bir baksana Hı? Sana bir şey diyeceğim ama biz seni her halinde seviyoruz Tamam mı? Seveceksin tabi lan Lan deme lan Şimdiye kadar üzülme diye söylemedik ama Şşş, çok Biz seni çocuk esirgemeden aldık O ne demek Gerçek anneme baban seni oraya vermiş Hı? Hı? Hala baba diyebilirsin ben Ne diyorsunuz ya Ne <laughs> gibi ben seni öz ablanmış gibi çok seviyorum. Aa, ne oluyor? Ne? Böyle evlatlık mı ya? Ben seni her halinde seveceğim tamam mı? <gülüyor> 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 şakaydı şaka. şakaydı Hoş şaka. geldin kanka hadi geç Hoş buldum kanka Saçmalama oğlum bizim evde ayakkabı çıkarılmaz gel Böyle mi gireceğiz? Allah. Ne yersiniz gençler köfte makarna yaptırayım mı size? Anne Siz. Ya <laughs> bir eksiklik var ama Ben, <laughs> ben varım buradayım baba <laughs> Buradayım. <laughs> Allah. Bu videoyu daha fazla kaldıramayacağım. Allah'ım yardım et. <laughs> yeter. Kalemi yiyeceğim şimdi? <laughs> Ulan ne yapıyorsun? Kolay oldu. Birkaç saat sonra. <laughs> Bir şey mi arıyorsun? Lan! Allah. Oo, dede hoş geldin. Ha, geldik de ne oldu? Bir dakika. Sana hediye aldım. He, ee, aldım da ne oldu? <laughs> Rabiyelerden yedin mi dede? Yedik de ne oldu? <laughs> Televizyonu açıyorum. He, açtım da ne oldu? Çayını tazeleyeyim mi dede? Tazele ne olacak şimdi? İyi geceler dede. Yattık da ne oldu? Günaydın. Eee uyandık ne olacak şimdi? Ya biyosuruk inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Büyüklerim bu saygısızlık yapan mi? birini daha Hem görmedim. Benimki. Ama doymadım ben oca. Peki tamam ama sadece bir ısırık. Al. Bir ısırık. Evet bir. Bir ısırık. Sadece bir. Efekan. Efekan. Yavaş ya yavaş ya Efe ne yapıyorsun? Yapma gözünü öyle kalacak. orada devam edin. Ananı, avradını, suyunu. Zaman makinesi. Sakın girmeyin. Sakın girmeyin diyor. Oraya bir uyarı levhası koymuşlar. Sen bu uyarı levhasını niye <laughs> dinlemiyorsun? Ne <laughs> Oo, oh, burada burada bir şeyler var. var. bir şey. İç çağ, iç çağda bir Genzeyiniz zamanda yolculuk bölümü yayında.